Kısmetse olur.
Onlar ne diyor?
Ne diyebilirler oğlum? Anneannen kızım sen daha iyisini bilirsin, sen söylüyorsun diyor. Söyleyeceksin diyor. Senin söylediğin neyse biz de oyuz diyor. Bunun üstüne söz söylenmez yani. Biz açık ve net, ben açıkladım her şeyi. Anneannesine de, annesine de, kendine de, sana da. Ha senin fikrin, ha benim fikrim. Aynı şey. Aynı şeyi konuşuyoruz. Çünkü dün öyle dediler kızların evinde. Bizim istediğimiz özellikler asla bir kişide mevcut olamaz. Bizim en başta istediğimiz saygı, oturup kalkmasına dikkat etmesi, giyimi.
Çok abartılıyor kıyafet. Tamam bugünkü şort kısaydı. <laughs> Ama yani nereden bileyim ben teyze burada? <laughs> 41 yıllık evliymiş maşallah.
Teyze evli miymiş sordunuz mu? Güzel. Hiç olmazsa evliliği devam eden, mutlu bir evlilik olan, bunun kurallarını bilen bir kadın. Peki, şimdi kıyafet konusu üzerine de konuşulan var. Sen önce kıyafetimi değiştirmem dedin.
Evet.
Ama sonra kırmızı odadan sonra tıpış tıpış.
Emre derse o.
Bakayım neyle geldin? Çizgi film karakteriyle geldin buraya.
Ya ama benim kendi eşortmanım.
Değil mi? 8 yaşında gibi giyindin ondan sonra.
Ama aşk olsun Seda Hanım ya.
Teyze dedi ki masada.
Espri yapıyorum ama yani o
Fırçayı yemiş gelmiş dedi.
Evet yedim.
şortlu Ayça nerede?
Dedi.
Şu görüşme odasından çıkan Ayça nerede? Yani final günlerinde de daha kısa giyeni gördüm, daha açık giyeni gördüm. Bugün Melis de mini etek giymiş. Önemli olan şortta mı, doğru erkeği bulmakta mı? Ben Erdem'in Melis'in eteğini konu ettiğini, mevzu bahis ettiğini düşünmüyorum.
Benim tarzım bu zaten.
Evet, veya dekolteni veya başka bir şey. Şimdi önemli olan bir erkek için değişmek ve her şeyden vazgeçmek mi? Yoksa sana uygun veya tolerans gösterebilecek adamı bulmak mı? Sen kendin olmazsan ne kadar sürer o ilişki? Bunun hesabını yapmak mı? Bir yerde patlamaz mı? Sen 2 gün dayanamadın. Öyle değil mi?
Ya dayandım aslında. Niye dayanamadım canım?
Ama bak dayanmak diyoruz biz buna. Dayanmaktan bahsediyoruz. Sen o değilsin.
Yani olduğu gibi.
Aslında sen o değilsin. Bak o şortunla şuradan giderken evet doğru ben böyle yaparım dedin. He he der geçer bildiğimi yaparım dedin.
Ama yapamadım. Bak değiştirdim.
Bak bildiğini yapan adam yapıyor.
<laughs>
E karşısındaki de he he diyor ona. Şimdi bu bir yana Mehtap neler söylemiş acaba senin kıyafetinle ilgili? Bir bakalım, bir de o yoruma bakalım.
Ya.
Yani aranızdaki yorumlar da önemli.
Birisi geldi mi yapar?
Bak teyzeciğim biz Ayça'ya dedik ki, Ayça onlar gelmeden git iste başka bir şey giy dedik ama vallahi dedi giydim değiştirmem dedi. Biz söyledik.
Öyle mi?
Tabii canım gene de değiştirmem ben he he der geçerim dedi.
Hı.
Ama bildiğimi de okurum dedi burada dedi hem de. Hem de şurada dedi.
Niye yanında söylemiyorsun?
Sen gelmeden önce. Giderken soktum da duymadı o lafı.
Hayır. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yanında da açayım konuyu gör bak.
Ben Kendi gelince eğer kalırsam, zamanım varsa kendi gelince konuşacağım. Ve sen öyle diyeceksin.
Vallahi bir de korkuyorum saldırır diye. Ben derim o gelince bak görürsünüz. Ama şey sesi benden daha gür ya. Bir de bağırınca korkuyorum ben. Yoksa çok
Bak Mehtap.
Ya bunun korkuyla alakası yok.
güzel şeyler söyleyeceğim de. Var var. Ben biri bağırdığında susma ihtiyacı hissediyorum.
Korkmayacaksın. Neyse söyleyeceksin.
Çok fena saldırıyor.
Öyle şey olmaz.
Vallahi saldırır maldırır sizin yanınızda bana.
Bak ya.
Sonra ne yaparım? Diyecek gene mikserlik yaptım.
Onu da kendi bilir. Yapacak bir şeyim yok yani.
Sonra da diskalifiye olur, Emre de bana kalır. Dermişim. Dermişim ya, şakasını yapıyorum.
Allah seni kahretmeye.
Ne yapayım, o kadar uğraşıyorum aralarını bozmaya, bozulmuyor.
Neden?
Ne neden? Uygun değil bizim o taraflara, görmüyor musun?
Sen... Ha, sen...
Hası ne? Zorla kabul ettirecekler sana kızı.
Yo, niye kabul edeceğim canım?
Sen ne desen dün annesiyle anneannesi şey dedi.
Göz var esas. He.
He, haklısınız he. Buraya da oturdu az evvel. Laf söylüyorsun. He, haklısınız. Haklıysan yap da gelsene.
Aa, ben dedim haklıyla görsel, şimdi çıkarken söyledim.
Haksız mıyım?
Haklısın deyip de geri aynısını yaparsan olmaz.
Ha, geçiyor işte. Haklısın diyor, geçiyor.
Şimdi gitsin bakalım.
Ben bildiğimi okurum diyor.
Bildiğini okursa da onun bileceği iş. Bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Biz söyleyeceğimizi söyledik. Duygu diyor ki artısı ne? Daha Ayça'nın artısı yok.
İşte. Hiç artı yok ki.
Eksi de. Bundan sonra Ayça'nın artısı olacak. Olmazsa da kendisi bilir.
Ben burada ne anladım biliyor musun? Mehtap Emre'de, Mehtap'ın gözü var Emre'de. Kendini yamamaya çalışıyor bence Emre'ye. Tamam mı bak bunu anladım.
Emre'ye.
Kapar mısın çeneni bir?
Hı.
İkincisi sen kimsin ki benim ailem hakkında konuşuyorsun?
Ben Mehtap.
Sen kimsin benim ailem hakkında bir konuş.
Şimdi bir bunu bir geçelim. Şimdi ikinizin...
Bana bir onu açıkla. Kimsin
Ayça.
Ben Mehtap.
sen?
Otur oraya. Mehtap geç oraya otur.
Kalksın gitsin şuraya. Kalk git şuraya.
Oraya otur.
Gitmiyorum.
Mehtap otur.
Kalk git şuraya.
Sen git.
Hayır abla kaldır onu. Ay, özür dilerim.
Rahatsız oluyorsan sen git. Hayır canım, niye gideyim?
Kalk şuradan.
Ben
Kalk
Çocuklar ihtar mı
lafımın
şuradan.
istiyorsunuz? Bir diskalifiye bir ihtar mı?
arkasındayım. Yani
Şunu yapmamı
Abla gitsin şuraya buradan.
ben kalkmıyorum.
istiyor musunuz?
O kalksın canım.
Kalksın gitsin diskalifiye olsun.
Mehtap inat etme. Geç otur.
Siz dediniz diye kalkıyorum.
Kimin dediği önemli değil. Bak Mehtap, şunu
Siz dediniz diye.
Benim ailem hakkında sen yorum yapamazsın.
söylüyorum. Ayça sen de artık sinirlerini kontrol et. Burası da Külhan Bey yeri değil. Lütfen herkes bir sakin otursun. Herkes olayı gördü. Mehtap ben soruyorum. Ayça sen sus. Mehtap sana ben soruyorum.
Sorun buyurun.
Niçin Aslı teyzeyi dolduruyorsun burada o kalkar kalkmaz?
Kötülüyor işte.
Bak Aslı teyze bile ki bayılmıyor Ayça'ya söyledi değil
Sözde arkadaş.
Evet,
mi?
Evet.
evet.
O bile diyor ki gelsin yüzüne konuşalım. Sen niye yüzüne konuşmuyorsun kız buradayken de arkasından konuşuyorsun diyor. Niye?
O zaman bu dolduruş değil. Biz farkındaysanız
Ama bak konuşma tarzın tam şurada şu koltukta söyledi. Tam bunu da böyle söyledi.
ama bu dolduruş değil. Ben de oralıyım. Aynı memleketliyiz biz.
Şimdi ben bana ne? Aynı ben de Ankaralıyım yani.
Hayır ama ben biliyorum bizim o tarafların nasıl bir gelin isteyeceğini.
Ankaralı kötülük etti diye peşinden atlayayım mı?
Dinlemiyorsunuz ama. Ben biliyorum bizim o tarafların nasıl bir gelin isteyeceğini. Ve ben bunu Ayça'ya, beni istediğin kadar yanlış anla, sana defalarca söyledim. Seni değiştirecek bir erkek değil.
Benle muhatap olma ya. Bana anlatma kızım.
Olduğun gibi,
Sen Ayşe'yi anlatma.
Şu tarafa anlat.
tamam.
Bana değil.
Olduğun gibi kabul edecek bir erkekle çıkmaya başla dedim. Defalarca söyledim. Ben de oralıyım. Biliyorum nasıl bir gelin istediklerini.
Tamam peki. Sence 41 yıllık evli, kelli felli kadın burada bilmiyor mu nasıl bir gelin istediğini veya o
İşte.
Zaten söyledi ki, ben ona şunu da söyledim.
yörenin adetini?
Bu o şorta kızdı ya. Siz yani şorta niye kızıyorsunuz?
Biz senin ne söylediğini duyduk.
Evet.
Tarzını da duyduk ama. Şimdi bir şey söylemekten söylemeye de fark var.
Evet.
Tam burada söyledi, vallahi böyle dedi. Bu söyledi.
Hı.
Ya sen bu evdeki bir kızın dünür adayına sonuçta onu direkt merdivenden yürür yürümez. Melis oradasın, tam ortadasın. Sen ne hissettin o an?
Sen de hiç karışmamışsın Melis.
Ben söylediğimin arkasındayım.
Ben karıştım bir ara da.
Ve ben arkasındayım söylediğimin.
O benim ailemi kötüleyecek bir insan değil.
Ben kadınla aynı memleketliyim.
O seviyeye ulaşamadı daha.
Nasıl bir konuşuyorum, müsaade et.
Şimdi aynı evde yaşadığın 6-5 haftadır bir arkadaşın var.
Ya Mehtap'ın bir tarzı var.
Onun tarzı falan bitti şu an.
Bir de buraya ona dünür adayı gelmiş bir kadın var.
Evet.
Yok yani. Onun tarzı olan onunla oturur.
Sence o kadın göremiyor mu yani? Gözüne perde mi inmiş veya izlemiyor mu programı kadın 5 haftadır?
Göremiyor. Hatta şeyi Ayça'ya ben Ayça üzerini düzeltelim dediğimizde de şey dedi. Ben böyleyim evet, önden dedi böyle böyle söylüyorum dedi. Zaten dedi bildiğimi de yaparım dedi. Kalktı. Burada savunulacak hiçbir şey yok. Zaten karakteri o. Niye değiştirmeye çalışıyorsun?
Şuna söyler misiniz? Benim ailemi ne hakla kötülemiş?
Değiştiremezler seni.
O kim ki benim ailemi kötülüyor?
Aileni kötülemedim ben.
Ben onun kızı hakkında konuşunca yırtıyordu burada
Birbirinizle konuşmayın.
Seda Hanım, hani
kendini. O benim annem, anneannem hakkında konuşacak bir insan değil yani.
Annen veya anneannen hakkında konuşmamış.
O sıfat ya da seviyesi yok onun.
Annen ve anneannen son derece olgun ve annen ve anneannenin yapıcılığından bahsettik.
Onun söylediklerini tekrarlamış ama.
Değil mi? Dün ben de burada söyledim. Ne kadar yapıcı kadınlarmış, ne kadar güler yüzlü. Yani orada zıtlaşıp tersleşmek yerine senin oğlun da <clears throat> aklı başında olsun da şunu yapsın demek yerine hani ılımlı, peki konuşuruz. Önemli olan çocukların mutlulukları çünkü. Önemli olan yapıcı olmak. Bir ilişkide iki kişi var. Bir taraf çok mutluyken diğer tarafın mutsuz olması veya bir taraf çok mutsuzken diğer tarafın lay lay lam olması mümkün müdür bir evlilikte?
Değil.
Değildir. Birinin mutsuzluğu diğerini de er ya da geç dibe çeker. Değil mi? O yüzden iki evladın mutlu olmasını iki taraf da ister eninde sonunda. Fakat burada gördüğümüz bantta Mehtap, senin ben bu eleştirini dışarıdan bak, bu programın sunucusu olarak da değil, iyi niyetle yapılmış bir şey olarak görmüyorum.
Hı hı.
Sen senden 30 yaş büyük bir kadına burada hani bu kız sana uygun değil aklı veriyorsun.
O zaten biliyor ki olmadığını.
Ben Mehtap gibi bir karakter hiç görmedim. Gerçekten hem bana bu kadar yakın hem de bu kadar arkamdan kuyumu kazan bir kız olamaz. Vallahi Mehtap'la zaten bugünden sonra bitmiştir. Asla görüşmem.
Seda Hanım, Mehtap diyor ya göremiyor bazı şeyleri Aslı Hanım için. Ben o konuya katılmıyorum. Aslı Hanım ilk başladığımız günden beri programı seyretmiş, çok dikkatli seyretmiş. Hatta eve girdi, her birimizin huyunu, karakterini bile anlattı.
Evet.
Hı hı.
Çok dikkatli bir insan.
Yani Twitter'da bile izleyiciler sizin karakterinizi anlatıyor.
Evet. Yani huyunu, karakterini hani göremiyor, dikkatsiz göremiyor değil yani. Çok dikkatli bir bayan.
Hı hı. Aslı teyze kendi yeğenine de uyarı yapmayı biliyor. İzleyelim mi?
Ya benim agresifleştiğim zamanlar oldu ona karşı.
Ha, sen de dikkat edeceksin. Değil mi? Onu sinirli bir halde değil de normal bir halde, bak ben sinirlenmiyorum. Sinirlenmek de istemiyorum. Ayça bu yaptığın yanlış. Tenkit et.
Bazen gerçekten çok sabrımı zorluyor.
O zaman bırakıp gideceksin. Hiç seslenmeden, kızmadan Ayça bana müsaade edeceksin. Kavga çıkmadan, belki o yaptığından...
Ya onun da şu var teyze. Bak ben kızıp, biz biliyorsun bizi. Yani kızıp, birilerine kızıp gidip hata yapmayız biz.
Evet.
Ben gidip hata yapmam. Birine kızgınlığımdan dolayı gidip başka bir hataya neden olmam.
Evet.
Ama Ayça'da bu yok, frenleyemiyor kendini. Ben beni bu yaşıma kadar bu kadar çok seven bir kadın görmedim.
Evet.
Çok önemli. Gözleri bu kadar bana aşkla bakan bir kadın görmedim. Görsem zaten hani onunla yürür giderdim.
Evet.
Ama cidden görmedim. Yani aslında biz burada bir bakıma duruşumuzu gösteriyoruz. Biz böyleyiz. Bizim duruşumuzda bir problem yok.
Evet. Evet.
E sen düzgün gelirsen kızım zaten biz de hep düzüz.
Evet. Ben aynen söyledim kendisine de. Tamam dedi, bana söz verdi.
Verdi mi söz?
Evet.
Tutar o sözünü biliyor musun?
Yapacağım dedi.
Vallahi tutar o sözünü.
Dövmelerimi sildireceğim dedi bana. <laughs> Yani.
Tutar o sözünü, tutar o sözünü.
Tutar o sözünü kısmı hoşuma gitti. Senin sözünü tutan bir kadın olduğunu düşünüyor.
Evet.
Bana hiçbir kadın bu kadar sevgiyle bakmadı diyor. Biz düzüz, o düz gelirse diyor. Bunlar hepsi güzel şeyler. Bir de Aslı teyzeyi de gördün.
Savunmuş beni sağ olsun.
Burada seni eleştirmesine rağmen kendi evladını da eleştiriyor.
Dün çok kırılmıştım, bugün çok sevdim.
Sen de o kadar diyor ona sert gitme, dik gitme. Bu çok önemli bir şey değil mi?
Kesinlikle. Ay sağ olsun, ben dün çok kırılmıştım ona. Hani Ayça benim gelin adayım olamaz dediğinde. Zaten söyledim anneanneme de Emre'ye de. Bugün daha farklıydı bana karşı. Daha böyle ılımlıydı, güler yüzlüydü.
Bir şey daha var. Üçüncü bir şahsı sen olmadan konuşturtmak istemiyor.
Evet, dedikodu yapan biri değil yani. Kimsenin arkasından konuşmuyor.
Teyzeyi sevdin mi şimdi?
Sevdim ya. İyi ki var.
Tamam. Çok güzel. Şimdi 4 çift kazandı. Erkekler daha iyi tahmin yapıyor sizlerden demiştim. O 4 çiftin şimdi sinyali gelecek az sonra. Baş başa zaman geçireceksiniz. Ben de artık sizi baş başa bırakıyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Seda.
Bir daha gelmem zannetmeyin. Her an gelebilirim yani.
Gel gel, biz buradayız.
Orada şunu seziyorum ben. Karşısındaki kadın 56 yaşında. Feleğin çemberinden geçmiş. Anladın mı? Dolduruşa gelmeyen. Hani neyin ne olduğunu fazlasıyla bilen. Anladın mı? Onun ağzından sen orada laf mı almaya çalışıyorsun? Ne amacın ne senin yani? Emre ve Erdem hariç tüm damat adayları gelinler evine. Erdem bu bulaşık yine...
Afiyet olsun kardeşim. Yemeğine baktım biliyor musun? Bitirebildim mi?
Aa. Aa. Ayça ve Melis sadece.
Melis!
Neden acaba?
Melis!
Ama ben burada Ayça'ya da kızıyorum. Niye kızıyorum? Niye milletin laf yapacağı şeyleri ağzına veriyorsun?
Ya laf yapacağı şeyleri ağzına veriyorsun değil.
Kullanma o cümleleri orada.
Kardeşim bak.
Kullanma kardeşim.
Ben kimin ağzına laf verdim mesela?
Ya Erdem bak bazen...
Hayır hayır, ben kime verdim? Benimle Melis'in aramdaki muhabbete ne gerek var? Oradan neyi çıkarttı biliyor musun? Aldı işte Daniela, Erdem Dani ile konuştu. Sonra arkasından konuştu. Sonra Cansel'e gitti, vazgeçti. Kız hala da onun tedirginliğini yaşıyor Melis.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani sana demek istediğim şey...
Ne şey tabii.
Ha bunu bu arada fırtınaya verebiliriz.
Fırtına rüzgara veririz.
Hani kız hala da onun tedirginliğini yaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Mehtap bir yerden çıkartıyor bunları ve zevk aldığını kendisi söyledi. Ben ortalığı karıştırmayı seviyorum abi dedi. Sonra oturup izliyorum dedi. İyi bir kız özünde. Bak bunu hep söylüyorum ama ne bileyim çift kişilikli mi, çift karakterli mi? Oluyor bunlar yani. Ben Mehtap'la sorunlarımı çözdüğümü daha bugün söyledim size.
Ya bir anı bir anını tutmuyor işte abi.
Ha, ama bu dengesizlikle olmaz ya.
Anladın mı?
Yarın öbür gün bu benim başıma da gelebilir Emre.
Bir anı bir anını tutmuyor.
Selamlar, sevgiler, saygılar.
Merhabalar.
Ben bir gün kayacağım aşağı doğru valla.
5 tane geldi.
Yalnız aşağıdakine dikkat et yani.
Hayırdır 4 tane.
İşte o tek problem orada, yoksa yapmak isterim de.
Teşekkürler.
Sonra kızlar evinde devamlı kalırsın.
Teşekkür ederim.
Mikrofon girdi.
Ay Aslı teyzeye bayıldım ya. Niye annen öyle tatlı değil?
Gördüm. Annem mi öyle tatlı değil? İroni yapıyorsun bence.
<laughs> Yine bir ironi. Annen de tatlı canım. Ama bir Aslı teyze değil yani. Ya ben böyle daha Anadolu insanını daha çok seviyorum.
Doğrudur.
Benim ailemde de yok öyle ama.
Benim annem aslında tam bir Anadolu insanı diyebilirim sana.
Yani o gerçekten çok...
Zaten Bursa Anadolu'da biliyorsun ama hani
Tamam bak.
Hayır hayır öyle değil.
modern bir şehir olarak gözüktüğü için
Hani böyle daha şey böyle hani nasıl desem hani böyle.
anlıyorum seni. Biraz daha cana yakın geliyor sana.
Evet evet çok hoşuma gidiyor.
Ama annemle daha şurada çok az vakit geçirdiniz.
Evet.
Biliyorsun benim annem Antep'li.
Evet benim de babam Antepli.
Hı hı. Yani şey açısından böyle biraz daha samimiyeti kurduktan sonra anlayacaksın onun nasıl bir insan olduğunu.
Bakalım göreceğiz. Bilemiyorum.
O neler neler.
Bilemiyorum yani.
<laughs>
Kusura bakma, çok rahat davranıyorsun. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum Emre deyip bana burada, orada gidip başka cümleler kuruyorsun. Bu sahne bir daha yaşanırsa, böyle bir durumun içine bir daha düşersem ben yokum Ayça. Bak çok net söylüyorum sana.
Ben senin öyle yav he he diyebileceğin bir adam değilim. Bunun artık farkına var. Ve şu saatten sonra Ayça hata istemiyorum.
Gerçekten tamam.
Bu kez inşallah gerçekten tamamdır.
Bugüne kadar ki konuşmalarda ben senin hakkında olumsuz hiçbir şey söylemedim.
Hı hı.
Fakat yüzüne söyleyeyim.
Hı hı.
Yaptığın gerçekten yanlış bir davranış. Ne maksatla yaptığının hiçbir önemi yok. Sadece bunu söylemem gerekiyor. Bil, belki düzeltirsin, belki kendince haklısındır, devam edersin. Bu senin kendi tercihin. Ben de buna saygı duyuyorum. Sadece söylemek istedim yani sana. Ailesi olduğu için ve Ayça'yı tanımaya çalıştığı için yaptığın hareket hoş değildi. Bir rekabet vardır ama ailesinin yanında olmaz. Bu da benim Ayça hani kardeşim kardeşim diyorum ya, onunla alakası yok. Burada kim olsaydı aynı cümleyi kullanacaktım yani.
Peki ben bir şey söyleyeyim. Biz Emre'yle hemşeriyiz.
Tabii.
Bizim oralara nasıl bir gelin istenir biliriz.
Olabilir.
Bir saniye açıklama yapacağım. Ayça gelmeden önce uyardım. Aa, bana ne he he der geçer. Sonra da dediğimi gene yaparım dedi. Benim kadına burada anlatmak istediğim, sen istediğin kadar kendini yırt. Bu iş olduktan sonra olana kadar he he diyecek. Gene bildiğini okuyacak demek istedim. Yani ben biliyorum biz oralıyız yani bizim kafa yapımız değişmez. Bizim büyüklerimizin kafa yapısı da böyle. Ki Ayça'nın da biz klibini burada izledik şeyini. O hani ben evet he diyorum ama he der geçerim bildiğimi okurum dediği kısmını bilmiyorum teyze izledim ama biz izledik.
Ama bir şey diyeceğim.
Anlatmaya çalıştığımda buydu.
Ama şöyle bir şey var Mehtap.
Muhtemelen tabii ki izleyecek.
Hem o izleyecek hem Emre izleyecek.
Hı hı.
Hani orada senin zaten onu açıklaman yersiz olmuş yani. Onlar zaten izleyecek.
Yani neyse sonra bunun daha mantıklı bir açıklamasını daha yaparım.
Senin ve Ayça'nın dışında burada 5 kişi daha var. Benim her zaman söylemek istediğim bu aslında, biliyorsun ne demek istediğimi.
Anlıyorum.
Yani herkes de bunu söyleyebilir. Ama neyse sen anlıyorsun beni. Uzatmayayım.
Beni anlıyor musun?
Sana sarmama izin verirsen anlayacağım seni.
Bana sarma, niye bana saracaksın?
Ben size bir şey açıklamak istiyorum. Diğer erkekler yok burada. Ben her zaman söylediğim sözün arkasındayım. Onu da yaptım. Pişman değilim. Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Söylediğim sözden de. Bu benim karakterim arkadaşlar.
Kendi tercihin.
Anladım.
İstediğiniz gibi algılayın. Neyse. Ama bende şu yok. Biri benim ağzım, bende yalan yok.
Hı hı.
Bende kesinlikle yalan yok. Doğruysa böyle ortalıkta çıkacağını bile bile yüzüne bakıp Ayça'nın dibindeydim. İstediğini de yap dedim bu şekil. Ama ben şunu demedim. Ben benim olan erkek için başka kadınla kavga ederim. Ama gerekirse ederim. Sevdiğim erkek için kavga ederim dedim. Fakat sen benim sevdiğim erkek değildin ki ben senin için niye kavga edeyim? İkiyüzlülük dedin sen buna orada.
Evet, arkasındayım sözümün.
Ne gerek vardı?
<clears throat> Şimdi birincisi Mehtap.
Toplum içinde sen de beni kötülüyorsun. Bütün çoğunluk oradayken.
Evet. Ben seni kötülemekte kendimi haklı buluyorum. Kusura bakma bu konuda. Ama şöyle. <clears throat> Birincisi biz seninle Zaten arkadaşlığımız Kırmızı Oda'da başladı seni davet etmenle, doğru mu? Sen bana orada şu kelimeyi kullandın ve bunlar hep yayınlandı zaten. Dedin ki ben sana karşı ilgi duyuyorum ve bu saatten sonra sana ilgi duyduğumu bil ve lütfen sen de ona göre davran. Dedin mi demedin mi? Dedin. Ben de sen...
Demedim. Biz başlarsak, seninle ciddi olursak dedim.
Öyle bir şey yok.
Sen gittin gittiğin gün bitti Ercan. Ben bunu söyledim zaten, duymuş olman lazım.
Mehtap, bak bir şey söyleyeyim sana.
Tamam mı?
Okey.
Sen geri geldikten sonra ben şimdi senin için niye biriyle kavga edeyim?
Tamam Mehtap, ben benim için kavga et demiyorum zaten.
Kavga ederdi demişti bilmem neydi dedin ya, ben bunu izledim. Burada da ikiyüzlülük sayılıyor bu dedin.
Tamam bak. Bir dinler misin lütfen?
Buyur bak, bir tanecik yüzüm var.
Tamam dinler misin bir?
Dinliyorum.
Sen, herkes bunları izledi zaten, gönül rahatlığıyla söylüyorum zaten. Dedin ki bana orada, senin için, altını çiziyorum, senin için kavga edeceğimi bil. Bunu bil dedin. Hatta ben sana espriyle karışık orada bir söz söyledim. Dedim ki yeni bir gelin adayının geldiğini varsayalım. Ben ona ilgi duyuyorum dedim. Ne yaparsın? Seni terlikle kovalarım dedin resmen. Ve hani hiç bak inan ben buradan çıktım. Başka adayları tanımak senin en doğal hakkın.
Evet.
En doğal hakkın. Ona kimsenin bir sözü olamaz. Ben de aynı şekilde aynı fikirdeyim. Ben olsam belki ben de tanırdım. Ama ben senden şunu beklerdim. Sen benim Kırmızı Oda'ya Demet'i dost olarak çağırdığımı bile bile. Ben çünkü sohbete başlamadan Demet'e dedim ki sen benim dostumsun.
İyi ki açtın bu konuyu.
Ve aramızda en ufak bir Demet isminin bile geçmediği bir muhabbette sen ben elendikten bir gün sonra gelip diyorsun ki ya Ercan aslında Demet'ten hoşlanıyordu ya, Demet keşke bana senden hoşlandığını söyleseydi. Bu beni çok rencide etti ve ben buna kızdım. Ben buna kızıp sana geldim.
Senin üzüldüğün için ben senden üzmek istediğim için değil. Demet benim, özür dilerim üzülmüşsün, bilmiyordum üzüleceğini. Ama şu var, bak Demet benim için o kadar kıymetli ki Tankut'la da görüştüler ve ben Tankut'la arama duvar ördüm. Aklında o varsa diye.
Hı hı.
Anladın mı?
Anlıyorum.
Demet'in de aklında böyle bir şey vardır diye düşündüm. Tamam mı?
Ercan mı vardı Demet'in aklında?
Oluşmuştur da diye. Ben Ercan Esmer uzun boylu seviyorum deyince
Ya yok be abla ya.
Ama Ercan söyler zaten.
herhalde dedim karakterini çözmek için dostane
Ya ben evet
Görüşmek istediğini... Yok
çağırıyorum diyor.
ben
Bir dinle.
canım, görüşmek istediğini söyler.
şunu bak Mehtap şöyle bir gerçek vardır.
Dostane çağırıyorum deyip Demet'i mi
Yok canım, sen de
Mehtap
tanımaya çalışıyor diye düşündüm.
ortalığı karıştırmaktan başka bir şey bilmiyorsun.
şöyle bir gerçek vardır. Her insanın istekleri olabilir.
Hı hı.
Herkesin aklında bir bayan profili vardır. Ben de esmer kızlardan hoşlanıyorum. Bu bir gerçek ama bu demek değildir ki ben sarışın bir insanla aşk yaşayamayacağım.
Ama Demet benim en yakın arkadaşım.
Ya bizim seninle muhabbetimizde Mehtap bizi oho.
Ben Demet için senden vazgeçerim. Bak bunu anlatmaya çalış.
Ya benim Demet'le bir muhabbetim yok ama sen bunu anlamıyorsun.
Tamam yoktur ama sen şimdi hani tanımaya çağırmışsın ya.
Ben Demet'i ilk defa görüşmeye çağırdım. Dostumsun dedim. Bitti konu. Bizim
Ya Demet bütün damatlar evinde öyle görünüyordu. Yalan mı?
Demet abla bizim
Tamam, tamam.
Bütün damatlar evinde dostane görünüyordu.
muhabbetimizde abla bizim vakit geçirdiğimiz günde Demet'in adı bile anılmadı ve ben Demet'i dost olarak çağırdım.
Peki Ercan, buna da peki.
Herkes biliyor.
Peki Ercan biz seninle bir gün akşama kadar vakit geçirdik be arkadaş. Ben gittikten sonra erkeklere neler söylediysen bütün erkekler bana karşı bir tavır almıştı.
Ha? Ne ki onunla söyle.
Gayet de Emre hatta şey dedi, gayet de romantik anlar geçirmişsiniz falan da dedi.
Doğru.
Yani madem hiçbir şey hissetmedin, niye biz şey dedim, ben dedim hiç yani benimle alakası olmayan biri dedim, bir sürü de atmış dedim.
Ha. Hissetmediğim değil. Ben sana şunu söyleyeyim bak. Ben evet bak şunu Mehtap
Niye atayım olmamış bir şey arkadaşım ben?
Serhan bir saniye bak aramızdaki abi 2 dakika tamam dinlemek istemiyorsan.
Madem bir şey yok.
Şimdi biz çıkalım.
Hayır 2 dakika daha bitirip konuyu kapatacağım.
Yok böyle bir dünya kardeşim.
Herkes biliyorum farkında dinlemek istemiyor.
Haklısın o konuda.
Mehtap haklılığı şu, ben seni o eve çağırırken bile dedim ki ben duygusal bir şeyler Hissetmiyorum sana karşı ki duygusal bir şey hissetmem de çok saçma olur 5 dakikalık görüşme sonunda. Ama dedim ki sen madem beni tanımak için geldin bir adım attın, ben de seni tanımak için adım atacağım dedim. Ben bunu söyledim.
Attın, çağırdın işte sen de beni bütün gün evde vakit geçirdik.
Tamam attım ama sen geldin burada öyle bir konuştun ki yok kalbimi orada unuttum, yok bilmem ne.
Kalbimi orada unuttum demedim. Ben tavşanım bana ilk girdiğimde dediler ki bak şimdi çok iyi hatırlıyorum.
Hayır. Tamam ama
Ben bak haklı olmasam konuşmam.
biliyorum o muhabbeti, biliyorum.
Tavşanım orada kaldı dedim. Kızların biri dedi ki aa kalbini orada unutmuş falan mı dedi bilmem ne dedi.
Yani neyse Mehtap.
Kızlar dedi bu lafı.
<coughs> Mehtap.
Ben ha kalbimi orada unuttum dedim.
Tamam.
Bu böyle gelişen bir şey.
Tamam Mehtap.
Ben sana niye kalbimi orada unuttum diyorum.
Bak bir şey. Tamam. İzleyen herkes notunu verdi zaten. Bana da sana da.
Tamam sen ne diyorsan de. Bizim aramızda hiçbir şey geçmemiş arkadaş.
Lütfen.
Özür dilerim. Ben abartmışım.
Tamam, sıkıntı yok. Ben özür dilerim. Eğer yanlış anlamaya meyal verdim ama bu
Tamam.
Ercan, şimdi ben...
konuyu kapatalım lütfen. Serhan sen de lütfen konuyu kapat ya.
Yok öyle bir dünya kardeş, hayırdır?
Konuyu kapat.
Ne demek ya, sen beni mi bastırıp susturacaksın?
Ne hayırdır? Hayır, bizim hakkımızda konuşma diyorum.
Bizim hakkımızda değil, ben de gördüğümü söyleyeceğim.
Bitti. Tamam kardeşim, gördüğünü
Anladın mı?
Onlar görmüş ama
söyle. Tamam konuş kardeşim, sıkıntı yok.
Haksız olduğunu biliyorsun, kaçarsın tabii.
Ne konuda haksızım?
Ya Serhan ya.
haksızsın Ercan.
O elini indir bana karşı.
Ne hangi konuda haksızım?
Yok ben hiçbir şey yaşamadım seninle.
Bak şimdi.
Hiçbir şey
Yaşamadım
Tamam, ben seni kale almıyorum, sana anlatmıyorum, ben sana anlatayım.
olmadı diyemezsin.
Tamam mı Mehtap?
Anlat Serhan.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Ben bir erkek olarak, tamam mı? Bir şey hissetmediğim bir insana ellerimle kalkıp mumlar yakmam.
Neyse dur bakayım, çok merak ediyorum ne diyecektir.
Romantik dakikalar geçirmem. Sen böyle bir şey yapıyorsan eğer, bir şey de hissetmiyorsan, sen o zaman bu arkadaşımızın hayalleriyle oynuyorsun.
Diyorsun tamam.
Aynen öyle diyorum.
Ben de sana şunu söylüyorum. Mum muhabbeti nasıl çıktığını biliyor musun?
Ben de kaptırdım. Yalan yok. Vallahi kaptırmıştım. Dedim eğer kalsaydın ben seninle 4 haftaya kadar Ercan derdim.
Tamam.
Kalsaydın.
Tamam doğru. Peki sen mum muhabbeti nasıl çıktığını biliyor musun?
Haklıya haklı, haksıza haksızdır yani. Her zaman bu böyledir, kusura bakma.
Bak başka adayları tanıman inan en ufak bir problem değil benim için. Bir evlilik programı tabii ki tanıyabilirsin. Saygım sonsuz.
Zaten beddua mı ettin nedir? Her elimi sürdüğüm gitti.
Ben yok beddua edecek kadar, ben kimseyi beddua edecek kadar sevmedim.
Hiçbiri burada değil şu an. Emin ol. Bak Ercan, eğer bizim aramızda geçenler kötü bir şey olsaydı dışarıda sosyal medyada Ercan Mehtap aşkı bilmem ne muhabbeti başlatmazlardı.
Mehtap, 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 Mehtap ben tamam.
Böyle şeyler var dışarıda.
Mehtap biliyorum bak ben sana şunu söyleyeyim.
Bana hiçbir şey hissetmedim, yaşamadım deme Ercan.
Mehtap, ben birincisi kimseyi
Ya bu millet nereye gitti ya? Burada kaç kişi oturuyordu?
Dışarıda fındık yaşıyor.
hayatımda kimseyi beddua edecek kadar sevmedim. Bunu bil.
İyi Ercan, ne diyorsan öyle.
Seninle görüşmem bir hataydı. Ben bu hatamın da farkına vardım. İyi ki de olmadı. İyi ki elendim. Çok sevinçliyim o yüzden.
Neyse.
O kadar rahat olma ya. Çok rahat davranıyorsun. Kusura bakma, çok rahat davranıyorsun. Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum Emre deyip bana burada, orada gidip başka cümleler kuruyorsun. Görüyorum, kulağımla duydum ya. Hadi yapmadım de.
Yok canım yapmadım, ne diyeyim?
Hadi söylemedim de.
Söyledim evet. Evet söyledim.
Kaç kere, kaç kere diyeceğim sana?
Evet yaptım. Ama sinirle yaptım, söyledim. O Mehtap'la çok bugün tartıştım zaten. Tamam bu kadar uzatma o zaman.
Ayça.
Tamam ya haklısın. Haklısın dedikçe daha çok böyle üstüme geliyorsun ama.
Ben senin üstüne gelmiyorum bir kere bir.
Ben senin üstüne gelmiyorum. Ne yapayım, hiçbir şey söylemeyeyim mi sana?
Hayır söyle tabii ki.
Ne halin varsa gör Ayça mı diyeyim sana?
Hayır deme öyle.
Sana adım atarken benim adımlarımı geriye attırma. O cümle geldikçe aklıma var ya böyle sinirim tepeme çıkıyor ya.
Tamam unut o ben söyledim.
Ya he he derim sonra bildiğimi okurum diyorsun resmen.
Ya evet.
Ayça. Sen burada şu an bana tamam dediğinde ben senin o lafını duydum ya. Senin bana şu anda tamam demen, bana şu an tamam diyorsun ya.
Ya gelmesin, hayır yok öyle bir şey.
Bak kendi elinle, kendi ağzınla, kendi sözlerinle benim kafama şüpheyi düşürüyorsun.
Tamam diyecek yine bildiğini okuyacak diyorsun.
Tamam diyorsun bana burada, sonra gidip bildiğini okuyorsun. Bu sahne bir daha yaşanırsa, böyle bir durumun içine bir daha düşersem ben yokum Ayça.
Hayır.
Bak çok net söylüyorum sana. Bana 50 kere tamam deyip aynı şeyleri tekrarlarsan ben yokum. Bu kadar net söylüyorum sana. Çok ciddi adımlar atıyorum sana karşı. Ailem gelmiş benim buraya, teyzem gelmiş. Benim teyzem buraya gelmiş. Sen dün o söylediklerini de biliyorum. Teyzenin önemi yok. Ondan sonra ben annesinin dediklerine bakarım.
Evet.
Sen ne sanıyorsun?
Bunu ben sana da söyledim.
Benim teyzem buraya...
Senin teyzen gelmiş dedim ama annen baban daha önemli benim için.
Bir dakika, teyzem gelmiş buraya da... Benim annemin sen teyzeme ne kadar çok önem verdiğini nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. İşte bilmiyorum ama benim için anne baba daha önemlidir.
İşte öyle yorumlar yapma, yapma, yapma. Tabii ki de teyzenin fikirleri önemli. Ben de onun söylediklerini dinleyeceğim de diyebilirsin sen.
Bunu teyzene söyledim zaten.
Heh. Ya sen benim
Hatta bugün nereden indim? Teyzeciğim olmuş mu istediğin gibi? Bak dedim böyle kaldım. Böyle daha güzel olmuş dedi.
teyzem dünya iyisi bir kadındır biliyor musun?
Ben bugün çok sevdim. Dün biraz kırgındım da bugün
Ne kadar düzgün bir insan olduğunu o izlediğim videoda anladın mı?
anladım.
Mehtap yanaştı, çağırdı yanına, yüz verdi. Hani Mehtap için belki güzel olabilir ama senin için nasıl kayla alacaklar onu merak ettim.
Valla
Buna da ben üzülüyorum.
bana gelen yorumlar iyi ama ben bunu benim için bunun için söylemedim.
Buna da işte ben üzülüyorum. Niye? Çünkü benim tanımak istediğim bir insanın hakkında böyle yorumlara da ben üzülüyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bu yorumları, onları ben görmedim. Tamam, dikkate alıyorum.
Görürsün.
Bütün herkesin yaptığı yorumları hakaret içermediği sürece.
Hakaret içermiyor.
Benim niyetim çok önemli. Çünkü bu benim ve ben ne niyetle gittiğimi kendim biliyorum. Bir de Allah biliyor. Onun için çok fazla bunu da
Ama göz önünde olduğun zaman niyetin tamam önemli de demek ki yaptığın niyet yanlış bir şekilde anlaşılabiliyor. Hani orada anlatamazsın kendini.
olabilir. Olabilir. Yani herkes beni sevecek diye bir kaydı yok.
Anlatamazsın.
Kimseye kendimi sevdirme çabam da yok.
Tabii canım, tabii canım. Yani seven var, aynen öyle bir şeyim yok.
Benim bir doğrum var. O doğrumun arkasında ben ekranın arkasında da, kameranın arkasında da, önünde de aynı şekilde olduğum için bir zorluk çekmiyorum, yaşamıyorum.
Aynen ben de öyle.
Bundan dolayı da müsterihim zaten. Hiç problem yok. Sadece ben şunu söylemeye çalışıyorum. Onun üzerinden de aslında örneklerim. Ona yapılan hakaretlerdi. Ona kendisine de söyledim. Bak böyle yapma, bir tık geride dur. Hatta bir bölümünde şunu da görecekler. Artık ben kavgalara karışmayacağım, Murat'a söz verdim diyor.
Şu anki konuşman samimi gelmiyor biliyor musun Ayça bana?
Ben bununla onun arasındaki farkı anlayacak kadar akıllı bir adamım. Bak şu anki o bacak sallaman o, tamam doğru söylüyorsun gibi yaptığın hareketler bak samimi gelmiyor.
Ne diyeyim?
Bak cidden samimi olmuyorsun şu anda. Benim canımı sıkma.
Ya bana surat asıyorsun Emre.
Ben senin öyle yav he he diyebileceğim bir adam değilim. Bunun artık farkına var. Tamam mı? Yapma şu hareketleri. Samimiyetini biliyorum. Samimi davran. Samimiyetsiz davranma. Oradaki arkadaşlarından değilim ben senin. Burada sevmediğin insanlardan da değilim.
Tabii ki.
Değer veriyorsan o değer verdiğin gibi davran. Samimiyetsiz davranma bana. Bak ben o aradaki farkı çok iyi görebilen bir adamım. Bana öyle hı hı tamam ya he he falan sakın. Aman diyeyim.
Tamam ya. Üf, tamam.
Ve şu saatten sonra Ayça hata istemiyorum. Kurban olayım hata istemiyorum.
Tamam. Gerçekten tamam.
Gerçekten tamamdır. Bu kez inşallah gerçekten tamamdır.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.